Araba geçebiliyor mu ya normalde? Hayır, biz de geçtik.
Tek yolun en işlek noktalarından biriydi. Ne zaman yarın önce biz bile deli oluruz, değil mi? Safranbolu'yu bir tık daha tanıtacağım size detaylı bir şekilde. Safranbolu eski resimlerini göstereceğim sizlere. Ve daha
Bayram olmaksızın da aslında biliyorum. Belki olabilir. Aklıma benim de geldi.
Şu aşağıya
Haremlik selam diyor. Üçü. Üç tane mezarımız var burada. Birisi ağacın altındaki mezar. Bu mezar e, Orhan Gazi'nin yaşamış olan Hacı Paşa'ya.
Safranbolu'dan ileride bir yeni Safranbolu daha kuruldu. Yani Safranbolu dört bölümden oluşuyor. Ee, iki bin on dörde kadar işte otuz beş bin kırk bin olan nüfusu şu anda altmış beş bin yetmiş bin civarına dayandı.
Safranbolu'yu çok beğendik. Gerçekten çok güzel. Eğlenceli bir şehir.
Safranbolu'yu gezmeye buraya geldik. İşte tarihi yerleri gezmeye. Bu kadar işte yani güzel yani bayağı bir değişik gördük.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Yok, ilk defa geliyorum ben buraya. Güzel yani bayağı bir değişik ya, tarihi eser.
Kalacak mısınız bugün?
Bugün kalacağız. Yarın da Amasra'ya gideceğiz. Amasra'yı da gezeceğiz. Ondan sonra geri döneceğiz.
Şimdi burada niye durduk? Bakın arkada bir uçak var gençler. Benim arka tarafımda beyler, burada burada.